Merhaba, Trafik ve Çevre Bilgisi üçüncü dersine hoş geldiniz. Karayollarında araç sürme yasağı, uyuşturucu ve uyarıcı maddeler almış olan sürücülerle alkollü olan sürücülerin karayolunda araç sürmeleri yasaktır. Alkollü araç kullanma yasağı sıfır nokta elli promil hususi otomobil sürücüleri için, sıfır nokta yirmi promil ise ticari amaçlı yük yolcu taşımacılığı yapan sürücüler için belirlenen promil sınırlarıdır. Uyuşturucu madde ve uyarıcı madde kullanıp kullanmadığı ya da alkolün kandaki miktarını tespit amacıyla teknik cihaz kullanılmasını kabul etmeyen sürücülere ise bir miktar para cezası ile birlikte ehliyetlerine iki yıl el konulmaktadır. Bunun haricinde sıfır nokta yirmi promil ve sıfır nokta elli promilin üzerinde alkol kullandığı tespit edilen sürücülerin geriye doğru beş yıl içerisinde birinci defada idari para cezası, miktarlar değişik gösterir çünkü her yıl güncellenmekte. Para cezası ile birlikte sürücü belgesine altı ay el konulur. İkinci defada yine para cezası ile birlikte iki yıl süreyle ehliyeti geri alınır. Ayrıca bu sürücüler, e, sürücü davranışlarını geliştirme eğitimine, yani sürücü kurslarına başvurarak oradaki dersleri, e, almak zorundadır. Bu eğitime tabi tutulur. üç veya üçten fazla ise bir miktar para cezasıyla birlikte, görmüş olduğunuz gibi para miktar cezaları artmakta. Bir miktar para cezası ile birlikte sürücü belgesine beş yıl el konulur. Ayrıca psikoteknik değerlendirme, psikiyatri uzmanının muayenesine tabi tutulur. Eğer, e, bu süre sonunda, e, ehliyetini geri almasına mani bir durum yoksa ehliyeti tekrar kendisine iade edilir. Tabi bu saydıklarımız stajyer ehliyet olmayanlar için veya ehliyetini aldıktan sonra iki yıl, e, süre geçmiş olanlar için geçerli. Stajyer ehliyetli olanlarda şöyle bir ayrım var. Onlar eğer yakalanırlarsa alkollü olarak direkt ehliyetleri iptal edilmektedir. Bunun da bilgisini ayrıca sizlere vereyim. Bunun haricinde yapılan tespit sonucunda bir promilin üzerinde alkollü olduğu tespit edilen sürücüler hakkında Türk Ceza Kanunu yüz yetmiş dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrası hükümleri gereği iki yıla kadar hapis cezası uygulanmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi hem sarhoş hem elinde bira. Evet, devam edelim. Sürücü belgesiz araç kullanma. Sürücü belgesiz araç kullanmak zaten yasaktır. E, sürücü belgesiz araç kullandığınız, e, tespit edilir veya yakalanırsanız hem sizlere, yani hem ehliyet olmayan sürücüye hem de, e, araç sahibine, e, iki bin on sekiz yılındaki rakamı söylüyorum. iki bin on sekiz T L'ydi. Yani totalde beş bin T L'ye yakın bir rakam sizlere ceza kesilmekte. Ayrıca sürücü belgesi olarak bir kaza yaparsanız zaten yüzde yüz haklı bile olsanız kazada suçlusunuzdur ehliyetiniz olmadığı için.
Araç kullanım süreleri, ticari amaçlı yük ve yolcu taşımacılığı yapan sürücüler için geçerli olan bir durum arkadaşlar bu. yirmi dört saatlik zaman birimi içerisinde en fazla dokuz saat araç kullanabiliyoruz. Bunu da ikiye bölmek zorundayız. Yani dört buçuk saat süresiz araç kullanabiliyoruz. En az kırk beş dakika dinlenmek zorundayız. Sonra bir dört buçuk saat daha araç kullanıyoruz. Yani toplamda dokuz dakikayı elde ettikten sonra bir daha araç kullanmıyoruz yirmi dört saatlik dilim içerisinde. Peki ben e, diyelim ki dokuz saatlikte on saat, on beş saat araç kullandım. Bu nasıl tespit edilecek ya da kim bilecek bunu? E, durum öyle değil arkadaşlar. Ticari amaçlı yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda takograf önemlidir, sınavda çıkma ihtimali var. Takograf cihazı dediğimiz bir cihaz bulunmaktadır. Bu sizlerin kaç saat süreyle araç kullandığınız, ne kadar sürede durduğunuz ve ne kadar dinlendiğinizle alakalı tespitleri yapıyor. İşte buradan sizlerin e, o süreleri aşıp aşmadığınızla alakalı ne yapılmakta? Kontrol edilmekte sizin araç sürüşünüz. Hız kurallarına gelecek olursak, şehirler arası karayolunu kullanan motorlu araçlarda araç cinsi gözetmeksizin asgari hız sınırı on beş kilometre saattir. Yani biz on beş kilometre en düşük araç hızımız olmak zorunda şehirler arası karayollarında. Yani D ile ifade edilen yollarda. Otoyollarda ise bu kırk kilometre saattir arkadaşlar. Yani asgari olarak otobanda, otoyolda seyahat ediyorsak en düşük hızımız kırk kilometre olmak zorunda. Araçlarda römork veya römork takıldığında azami hız sınırından saatte on kilometre daha düşük hızla gidilmesi gerekmektedir. Yani aracın arkasına ek bir e, araç römork deniliyor buna. Takıldığında arkadaşlar hız sınırımız kullanmış olduğumuz aracın cinsine göre neyse onun on kilometre daha yavaşı şeklinde kullanıyoruz. Önemlidir. Sizlere bununla alakalı bir soru sorulabilir. İşte otoyolda seyahat eden bir otomobil arkasına römork takılı ise maksimum hızı ne olmalıdır diye bir soru sorabilir. E sizler hız kurallarını da öğreneceksiniz. yüz yirmi kilometre saattir otomobiller için otoyollardaki hız sınırımız. E oraya yüz yirmi koyarlar, yüz on koyarlar, yüz koyarlar, doksan koyarlar. E siz de yüz yirmi olarak bildiğiniz için hemen yüz yirmi işaretlerseniz değil. Oradaki sihirli cümlemiz nedir? Römork. Römork olduğu zaman on kilometre daha altı olmuş oluyor. Bu sefer nedir durum? yüz on kilometre saattir. Doğru cevabımız. Takip mesafesi önemli konulardan bir tanesidir. Takip mesafesi de yine sizlere sorulma ihtimali bulunan konulardan biri. Takip mesafesi aracımızın hızının yarısı kadar önümüzdeki araçla bulundurduğumuz metredir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Takip mesafesi hızımızın yarısı demektir.
Örneğin doksan kilometre hızla giden bir aracın önündeki aracı takip mesafesi kırk beş metredir. Takip mesafesi bir aracın iki saniyede kat ettiği yol uzunluğu kadardır. Bu sürenin tespiti için seksen sekiz seksen dokuz yöntemi kullanılır. Bu yöntemi de sizlere sınavda sorabilirler. İşte öndeki aracı takip mesafesinde kat ettiği yolun uzunluğu hangi yöntemle tespit edilebilir diye bir soru sorulabilir sizlere. Bu seksen sekiz seksen dokuz dediğimizde arkadaşlar, yani sayı olarak seksen sekiz seksen dokuz dediğimizde geçen süre işte iki saniyede kat etmiş olduğumuz yol olmuş oluyor. Takip mesafesinde tehlikeli madde taşıyan araçlar için burada sizi yine yanıltabilecek, çeldirebilecek bir soru tipi karşı, soru tipiyle karşılaşabilirsiniz. Buradaki olay tankerimizin hızı ne olursa olsun öndeki araçla takip mesafesi elli metre olmak zorundadır. Sizlere şu şekilde bir soru çıkabilir. Lütfen buna çok dikkat edin. İşte doksan kilometre hızla giden tehlikeli madde taşıyan bir e, araç ya da tanker öndeki araçla takip mesafesi ne olmalıdır? Takip mesafesini nasıl öğrendik biz? Dedik ki hızımızın yarısı. E, tankerimiz de doksan kilometre hızla gidiyorsa o zaman doğru cevap kırk beştir. Zaten hemen şıklara kırk beşi koyarlar. İşte elliyi koyarlar, kırkı koyarlar gibi. E siz takip mesafesini hızın yarısı olarak öğrendiğiniz için de direkt kırk beşi işaretlersiniz ama yanlış işaretlersiniz. Burada sihirli cümle tehlikeli madde taşıyan araç gördüğünüzde hızı ne olursa olsun elli metre mesafede olmak zorunda öndeki arkadaki araçlarla arasındaki mesafe. Lütfen buna çok dikkat edin. Kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralları. Kavşaklara yaklaşan sürücüler yavaşlamak, dikkatli olmak, geçiş hakkı olan araçların önce geçmesine imkan vermek zorundadırlar. Kavşaklara yaklaşan sürücüler öncelikle görevli kişilerin verecekleri talimatlara, trafik ışıklı işaret cihazlarına, trafik işaret levhalarına, yol ve yer işaretlerine uymak zorundadırlar. Devam edelim. Trafik zabıtası ışıklı işaret cihazları ve trafik işaret levhası bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda. Kontrolsüz kavşak o zaman neymiş? Buradan trafik zabıtası yoksa, ışıklı işaret cihazı yoksa ve trafik işaret levhası bulunmuyorsa buraya kontrolsüz kavşak denilmektedir. Peki bu durumda geçiş hakkı nasıl oluyormuş? Bütün sürücüler geçiş üstünlüğüne sahip olan araçlara geçiş hakkını vermek zorundadır. Zaten bu geçiş üstünlüğü olan araçları öğrenmiştik. Ambulans, itfaiye gibi. Tali yoldan ana yola çıkan sürücüler ana yoldan gelen araçlara, yani ana yol üzerindeki araç sürücüsü kontrolsüz kavşakta geçiş hakkına sahip olmakta.
Doğru geçmekte olan tramvaylara ve bu yoldan geçen araçlara, yani tramvay hattı üzerindeki araçlara, bölünmüş yola çıkan sürücüler bu yoldan gelen araçlara, döner kavşağa gelen sürücüler döner kavşak içindeki araçlara, bir iz veya mülkten karayoluna çıkan sürücüler karayolundan gelen araçlara, dönüş yapan sürücüler doğru geçmekte olan araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadır. Şimdi bunları görsel haliyle görelim, daha iyi anlayacaksınız. Evet, ne demiştik? Tali yoldan gelen araç sürücüsü ana yol üzerindeki araç sürücüsüne geçiş hakkını vermek zorunda. Yani burada biz cevaplayacak olursak bir soru örneğimiz olsun. Burada bir numaralı aracımız geçiş hakkına sahip oluyor. Çünkü neden? Buradaki otomobilimiz, bakın yol ver işareti de bulunuyor. Burada ana yol işareti de var bu yol için. Bu durumda ne olmuş oluyor? iki numaralı aracımız tali yolda olduğu için bir numaralı aracımız geçiş hakkına sahiptir. Evet. Bir diğer e, kuralımız neydi? Tramvay hattı üzerindeki araç sürücüleri geçiş hakkına sahip oluyorlardı. Bakın tramvay ve tramvay hattı üzerindeki araç sürücüleri geçiş hakkına sahiptir. Yani burada bir numaralandırma yapacak olursak ilk önce burada tramvay, ikinci olarak iki numaralı aracımız, üçüncü olarak da üçüncü aracımız geçiş hakkına sırasıyla sahiptir. Devam edelim. Bölünmüş karayolu neydi? Tekrar edelim. Bölünmüş karayolu ortasında bir ayırıcı ile ayrılmış olan yollara denilmekteydi. Bakın burada bir ayırıcı, sihirli cümlemiz biliyorsunuz ayırıcıydı. Bakın bu yoldan gelen araç sürücümüz de bölünmüş karayoluna çıkmakta. O zaman bu bölünmüş karayolu üzerindeki araç sürücümüz ne yapmak zorunda? Geçiş hakkına sahiptir. Diğer araç sürücümüz buna yol vermek zorundadır. Bir iz veya mülkten karayoluna çıkan sürücüler karayolundaki araçlara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Mesela diyelim ki petrol istasyonundan bir çıkan bir sürücümüz ana yol üzerindeki bir sürücüye ne yapmak zorunda? Geçiş hakkını vermek zorunda. İşte bu şekilde evinden, evinin garajından yola bağlanacak olan sürücüler de yine yol üzerindeki araçlara ilk önce geçiş hakkını vermek zorunda. Yol müsaitse daha sonra hareketine devam edebilir. Kavşak içerisindeki döner kavşaklarda kavşak içerisindeki araç sürücümüz geçiş hakkına sahiptir. Bakın bu aracımız henüz daha e, kavşağa giriş yapmamış. Bu aracımız ise bakın e, kavşağın içinde, adanın içerisinde kalmış. Yani burada bu aracımız geçiş hakkına sahip oluyor. Önemli konudur ilk geçiş hakları arkadaşlar kavşaklarda muhakkak yüzde yüz soru çıkar. Kavşak kolları eşit ise bu durumda motorsuz araç sürücüleri motorlu araçlara, traktör ve iş makineleri diğer motorlu taşıtlara, motorlu araçlardan soldaki sağdan gelen araca, kavşağa gelen sürücüler kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Yani kavşak kolları eşit ne demek? Ana yol tali yol ayrımı olmayan yollar, yani yol durumunun dördünün de eşit olduğu durum.
Evet, gelelim. Ne dedik? Kural bir ne diyordu? Diyordu ki motorsuz olan araç sürücüleri motorlu olanlara geçiş hakkını vermek zorundadır. Evet. Kavşak kolları eşit bir durum. Bakın burada ana yol, tali yol durumu yok. Yollarda herhangi bir işaret levhası yok. Yani burada bir numaralı araç geçiş hakkına sahiptir. Lastik tekerlekli traktörler ve iş makineleri diğer motorlu taşıtlara geçiş hakkını vermek zorunda. Yani bu durumda traktör veya iş makinesi varsa burada bir numaralı aracımız ne yapmak zorunda? Geçiş hakkına sahiptir. Diğerleri onlara yol vermek zorunda. Motorlu araçlardan soldaki sağdan gelen araca ilk geçiş hakkını vermelidir. Yani kısacası sağdan gelen araç geçiş hakkına sahip oluyor. Burada şekilde de görmüş olduğunuz gibi bu sürücümüz zaten dönü, dönme sinyali verdiği için beklemek zorunda. Direkt gidecek olan iki aracımıza baktığımız zaman hangisi sağda? Kırmızı olan araç yeşil araca göre sağda kaldığı için ilk önce o geçiş yapıyor. Bir diğer kuralımız da arkadaşlar, dönen araçlar döndükleri için beklemek zorundadırlar. Direkt geçen araçlar ilk geçiş hakkına sahiptir. Direkt geçenlerden de en sağda kalan aracımız geçiş hakkına sahip oluyor. Çıkmış bir e, sınav sorusu. Burada birlikte çözelim. Şekildeki motosiklet sürücüsü ne yapmalıdır demiş. A. Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. B. Otomobilin geçmesini beklemelidir. C. Kavşağa önce girmek için hızlanmalıdır. D. İkazda bulunup otomobili yavaşlatmalıdır. Kural olarak biz ne öğrendik? Sağdan gelen motorlu taşıt sürücüsü geçiş hakkına sahipti. Bakıyoruz, bunların ikisi de motorlu taşıt. Evet, güzel. Ee, baktığımız zaman ee, sağda kalan kim? Motosiklet sürücüsü, yani geçiş hakkına sahip olan motosiklet sürücüsü. Motosiklet sürücüsü ne yapmalı dediğinde geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. A doğru cevabımız olmuş oluyor. Evet. Bir yaya yolu üzerindeki yaya karşıdan karşıya geçerken ve aracımız da eğer bir yaya yolu üzerinden geçecekse karşıdan karşıya geçmekte olan yaya sürücüsüne aracımız yol vermek zorundadır. Yani geçiş üstünlüğü yayanındır. Varsa bir bisiklet yolu, bakın şu çizgiyle bölünmüş alan bisiklet yolunu bizlere simgelemekte. Varsa bir bisiklet yolu ve aracımız da eğer bisiklet yolu üzerinden bir geçiş yapacaksa burada ilk önce geçiş hakkı bisiklet yolu üzerinde olan bisikletlinin bisikletli hareketine gidecek, geçecek. Daha sonra diğer aracımız manevrasını yaparak geçiş yapacak gibi. Dönüş yapan sürücüler doğru geçmekte olan araçlara yol verir. Bunu bir önceki, iki önceki slaytta da söylemiştik. Dönüş yapacak olan araç sürücüsü bekler. Kısacası bu. Diğer direkt gidecek araçlardan da sağda kalan aracımız geçiş hakkına sahiptir.
Şimdi bu öğrenmiş olduğumuz kuralları sorular üzerinde pekiştirelim. Şekle göre bisiklet sürücüsü ne yapmalıdır? Çıkmış soru bunlar bu arada arkadaşlar. A. Otomobilin geçmesini beklemelidir. B. Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. C. Hızını artırmalıdır. D. Otomobil sürücüsünün ikazını beklemelidir. Biz ne öğrendik? Motorsuz olan araç sürücüleri motorlu olan araç sürücülerine geçiş hakkını vermek zorundadır. Bisikletli, bisikletli için verdiği için örneği A. Otomobilin geçmesini beklemelidir. Yani otomobil sürücüsü geçiş hakkına sahiptir. Peki hocam siz şey demiştiniz, sağda kalan araç sürücüsü yani otomobile göre bisikletli sağda kaldığı için bu durumda bisikletli geçmesi gerekmiyor mu? Hayır. Kuralımız motorsuz olan araç sürücüleri motorlu olanlara geçiş hakkını vermek zorundaydı. Bu yüzden böyle bir karmaşa sakın yaşamayın. Burada lastik tekerlekli traktörler ve iş makineleri de yine aynı şekilde diğer motor taşıtlara geçiş hakkını kontrolsüz kavşaklarda verecekleri için bu durumda da yine traktör de sağda kalsa, iş makinesi de sağda kalsa diğer motorlu taşıtlara yol vermek zorunluluğu bulunduğu için burada yine otomobil sağda kaldıkları halde bile olsa geçiş hakkına sahip oluyordu. Peki buradaki konumuza devam edelim. Şekildeki bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Bakın traktör ne yapmalıdır? A. İkazda bulunup iki numaralı aracı yavaşlatmalıdır. B. Geçiş hakkını iki numaralı araca vermelidir. C. İkazda bulunup kavşağa önce girmelidir. D. Geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. Ne öğrendik biz yine? Lastik tekerlekli traktörler ve iş makineleri diğer motor taşıtlara sağda kalsa dahi geçiş hakkını vermek zorundaydı. Bu durumda geçiş hakkını iki numaralı araca vermelidir. Doğru cevabımız. Örnek sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Bu arada çıkan sorular yine bunlar. Bakın o kadar zor değil. Şekildeki karşılaşmada hangi araç öncelikle geçiş hakkını kullanmalıdır? Biz kural olarak ne öğrendik? Dönmekte olan araç sürücüleri direkt gitmekte olan araç sürücülerine geçiş hakkını verecekti. O zaman bu aracımız dönecekse ne yapıyoruz? Direkt bunun üstüne bir çarpı atın. Hem de at arabası. At arabası yani motorsuz olan taşıtta olduğu için bu yine ekstradan. Yani bu iki defa kusurlu. Hem dönüyor hem at arabası, motorsuz taşıt. Diğer motor taşıtlara geçiş hakkını vereceği için bunun üstüne iki kere çarpı atabilirsiniz. E burada başka ne var? İş makinesi var. İşte e, traktör var. E, biz ne dedik? E, iş makineleri ve traktörler de diğer motor taşıtlara geçiş hakkını vereceği için o zaman bu durumda kim kalıyor geriye? Otobüsümüz burada geçiş hakkına sahip olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Şekildeki kontrolsüz kavşaktaki geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Hemen bakın dönen aracı bir kere eleyin. Burada bu araç dönecekse hemen bunu üstünü çarpı attık. E, motorsuz olan taşıtlarda motorlu olan taşıtlara geçiş hakkını verecekse e, bunun üstüne de bir çarpı attık. E, burada iki tane aracımız kaldı düz giden. Bir tanesi kamyonet, bir tanesi otomobil. Peki bunlardan hangisi geçer? Bunlardan arkadaşlar sağda olan geçer. Kime göre? Kamyonete göre. Mesela baktığınız zaman kamyonet içinde bir araç sürücüsü olarak kendinizi düşünün. Size göre bu otomobil sağda kaldığı için, sizin sağınızda kaldığı için burada otomobil geçiş hakkına sahip olmuş oluyor.
Şekle göre sola dönüş yapmak isteyen bir numaralı motosiklet sürücüsü ne yapmalıdır? Bakın, motosiklet sürücüsü dönüş yapacak. Bu araçlar da direkt gidiyor. O zaman A geçiş hakkını kendi kullanmalıdır. B diğer araçların durmasını sağlamalıdır. C iki ve üç numaralı araçların geçmesini beklemelidir. D üç numaralı araca yol verip iki numaralı araca, araçtan önce dönmelidir. Burada döneceği için iki ve üç numaralı aracın geçmesini beklemelidir. Yani doğru cevabımız Ceyhan. Şekildeki araçların geçiş hakkı sırası nasıl olmalıdır? Baktığımız zaman sıralama istiyor bizden soru. Bu döneceği için zaten en son olacak. Bunu öğrendik artık, biliyoruz. Evet, burada iki tane aracımız var. Düz gidiyor baktığımız zaman. Nereden düz gidecekler? Öndeki çizgilerden değil mi? Ok çizgilerinden. Evet, burada iki numaralı araca göre üç numaralı aracımız sağda kaldığı için üç, iki, bir şeklinde bunu ne yapabiliriz? Sıralamasını yapabiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlar. Geçiş üstünlüğüne sahip araçlara önceki derslerimizde değinmiştik. Şimdi bunların sıralamasını öğreneceğiz. bir ambulans, iki itfaiye, yani öncelikli en öncelikliden sona doğru. Ambulans birinci sırada, itfaiye iki. Üçüncü sırada polis ve jandarma olacak. Burada e, yer değiştirmemiz lazım burada. üç polis ve jandarma. dört trafik polisi, yani trafik polisi polis ve jandarmadan sonra geliyor. beş yol yapım bakımından sorumlu kamu araçları. altı afet ve acil yardım hallerinde görevli araçlar. yedi devlet büyüklerine ait olan araçlar. Bu sıra bütün sürücüler geçiş üstünlüğüne sahip araçlara geçiş hakkını vermek zorundadırlar. Öğrenmiş olduğumuz konu üzerinde örnek sorumuzda pekiştirelim. Yani burada e, geçiş üstünlüğüne sahip birinci öncelikli aracımızla diğer araçlara doğru sona doğru sıralamasını yapalım. E, en öncelikli aracımız ambulans, sonra itfaiye, sonra polis ve sonra normal araçlar gibi düşünebilirsiniz. üç, bir, dört, iki şeklinde sıralarsak bu şekilde olur. Bu geçiş üstünlüğüne sahip araçların geçiş üstünlük haklarını kullanabilmeleri için bir kere öncelikli olarak görev başında olmaları gerekiyor. Tepe lambaları açık, sirenleri açık bir şekilde olması gerekiyor geçiş üstünlük haklarını kullanabilmeleri için. Yoksa evine giden bir ambulans şoförünün herhangi bir araçtan geçiş e, hakkı bakımından bir üstünlüğü yoktur. Önemli konulardan bir tanesi daha, sınavda sizlere soru sorulması muhtemel olan konulardan bir tanesi daha, daralan bir yolda karşılaşan araçlardan hangisinin geçeceğinin belirlenmesi arkadaşlar. Bu da sizlere sınavda soru olarak çıkabilir. Peki burada örnek iki araç verilmiş. bir, iki. Bunlardan hangisi geçer? Buradaki sihirli cümlemiz küçük olan araç geçer. Evet, büyük olan aracımız bekleyecek. Küçük olan aracımız geçer. Düz daralan bir yol üzerinde karşılaşırlarsa, bakın burada da sıralaması verilmiş. Otomobil, minibüs, kamyonet, otobüs, kamyon, arazi taşıtı, iş makinesi gibi. Yani minibüs otomobile, kamyonet minibüse, otobüs kamyonete yol vermek zorundadır gibi.
Eğimli bir yolda eğer karşılaşılırsa bu durumda kim geçiş hakkına sahip olur? Eğimli bir yolda inen araç sürücüsü, burada bu sefer büyük ya da küçük kavramına değil, inen araç sürücüsü çıkan araç sürücüsüne geçiş kolaylığı sağlamak zorundadır kural olarak. Burada kamyonetimiz ne yapacak? Bekleyecek, otomobilimiz geçiş hakkına sahip oluyor. Evet, bu dersimizi bitirdik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.